Gece. Kızım. Hadi temizlen, tamam. Güneş mi vuruyor kızım senin yüzüne? Gece. Bak buraya. Güneş mi vuruyor bebeğim senin yüzüne? Evet kızım. Hı? Benim güzel kızım. Gözler ne kadar güzel. Güneş vurunca parıl parıl parlıyor baksana. Bak. Evet, temizlen kızım. Hı? Başkası bakarken temizlenemiyor musun evladım? Evet kızım. Gözlerini getir bana. Bak bana. Hı. Tam yanına geldim ha. Gece. Gece. Aferin benim kızıma. Abi güzel parmakları. Ellerin. Evet. Baba mı gelmiş kızım? Hı? Hadi kapatıyorum. Hoşça kal. Gece.
Şimdi ya.